Clara'nın hikayesini duydun mu? O, hayallerle dolu genç bir kızdı. Ancak mali durumu pek de parlak değildi. Bu yüzden her harcamasını dikkatle yapıyordu. Bir gün evini temizlerken farkında olmadan hayatını değiştirecek bir karar aldı. Yıllardır rafında duran eski bir seramik tenceresini gereksiz bulup çöpe attı. Ertesi gün bankasından gelen bir telefonla şaşkına döndü. Hesabındaki bakiye gizemli bir şekilde sıfıra düşmüştü. Bu sadece bir tesadüf müydü? Yoksa evde yaptığımız en ufak hareketler bile hayatımızın akışını etkileyebilir mi? Pek çok insan bunun farkında olmasa da temizlik yaparken aldığımız küçük kararlar finansal enerjimizi beklenmedik şekillerde değiştirebilir. Clara farkında olmadan büyük bir hata yapmış olabilir mi? Şimdi ev temizliği sırasında asla yapmamanız gereken 10 şeye geçmeden önce bir an durup düşünelim. Günlük rutinlerimizin hayatımız üzerindeki etkisini hiç sorguladınız mı? Gerçek şu ki, basit bir süpürme hareketi bile derin anlamlar taşıyabilir. Eğer bazı yanlış alışkanlıkları değiştirmek, bolluğu ve refahı hayatınıza çekmenin ilk adımı olsaydı, bu sizi şaşırtır mıydı? Çok çalışmanıza rağmen paranızın adeta ince kum gibi parmaklarınızın arasından kayıp gittiğini mi düşünüyorsunuz? Belki de sorun ev alışkanlıklarınızda saklıdır. Öyleyse temizlik ve finans arasındaki görünmeyen bağı keşfetmeye hazır olun. Düşünmeden yaptığınız rutin hareketlerin nasıl büyük sonuçlar doğurabileceğini öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Şimdi bir senaryo hayal edin. Süpürgeyi elinize aldınız ama aklınızda faturalar var. Borçlarınızı nasıl ödeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Bilmiyorsunuz ki bu basit hareket istediğiniz bolluğu farkında olmadan itiyor olabilir. Saçma mı geliyor? Okumaya devam edin çünkü küçük değişikliklerin nasıl büyük dönüşümler yaratabileceğini keşfetmek üzeresiniz. Birinci gece yarısı süpürmek. Birçok kültürde alacakaranlıktan sonra süpürmek kötü enerjiye davet olarak görülür. Bazı inanışlara göre bu iyi şansı kapı dışarı etmek ve finansal sıkıntıları davet etmek anlamına gelir. Biriken faturalar, beklenmedik harcamalar ve finansal stres. Bunların gece süpürmeyle bir ilgisi olabilir mi? Belki de süpürgeyi elinize almadan önce bir kez daha düşünmelisiniz. İkinci kapıdan dışarı toz atmak. Zemini süpürüyorsunuz ve farkında olmadan tozları kapıdan dışarı atıyorsunuz. Küçük bir detay gibi görünebilir ancak bazı geleneklerde bu, refahın ve bolluğun evinizden uzaklaştırılması anlamına gelir.
Feng Shui uzmanları ev girişinin pozitif enerji için korunması gerektiğini vurgular. Bu yüzden bir dahaki sefere süpürgeyi kapıya doğru yönlendirmeden önce bir kez daha düşünün. Üçüncü, düşünmeden eski eşyaları atmak. Clara'yı ve eski seramik tenceresini hatırlıyor musunuz? Bazen eski eşyalar sadece birer nesne değil, aynı zamanda geçmişin enerjisini ve gelecekteki fırsatları saklayan gizli sembollerdir. Aceleyle bir şeyi çöpe attığınızda farkında olmadan finansal bollukla aranızdaki görünmez bağı da kesebilirsiniz. Bu yüzden eski ama değerli eşyaları atmadan önce iyice düşünün. Belki de düşündüğünüzden çok daha fazla değer taşıyorlardır. Dördüncü, anlam yüklemeden temizlik yapmak. Evinizi temizlerken sadece mekanik bir görev mi yerine getiriyorsunuz yoksa bilinçli bir farkındalıkla mı hareket ediyorsunuz? Yapılan araştırmalar düzenli ve bilinçli temizlik yapan kişilerin daha iyi finansal kararlar aldığını gösteriyor. Zihniniz ne kadar açık olursa finansal fırsatları fark etme ve değerlendirme yeteneğiniz de o kadar güçlenir. Beşinci, tartışma veya öfke halinde temizlik yapmak. Gün içinde stresli bir an yaşadınız ve sinirinizi almak için süpürgeyi elinize mi aldınız? O anki negatif enerjiyi temizliğe yansıtıyor olabilir misiniz? Eğer bu enerjiyi bilinçsizce yayarsanız yaşadığınız alanın frekansını düşürebilir ve finansal açıdan sizi zor durumda bırakacak olayları hayatınıza çekebilirsiniz. Bunlar sadece birkaç örnek. Ama liste burada bitmiyor. Ev temizliği sırasında farkında olmadan yaptığımız pek çok küçük hareket, finansal durumumuz üzerinde düşündüğümüzden çok daha büyük etkilere sahip olabilir. Şimdi şu soruyu sorun. Temizlik yaparken bilinçli mi hareket ediyorsunuz yoksa sadece bir rutin mi tamamlıyorsunuz? Eğer mekanik bir alışkanlıktan ibaretse belki de yaklaşımınızı gözden geçirmenin zamanı gelmiştir. Çünkü küçük detaylar büyük farklar yaratabilir. Her hareketimiz bir enerji yayar ve bu enerji yaptığımız işin sonucunu doğrudan etkiler. Eğer temizliği öfkeyle ya da stres içinde yapıyorsanız, bu olumsuz enerji bulunduğunuz ortama yerleşebilir ve farkında olmadan finansal durumunuzu bile etkileyebilir. Hiç girdiğinizde ağır bir atmosferi olan evlerle karşılaştınız mı? Bu tamamen orada biriken enerjiden kaynaklanır. Öfkeyle temizlik yapmak hayatınıza bilinçsizce anlaşmazlık ve engeller ekmek gibidir. Komik bir şey duymak ister misiniz? Bir arkadaşım bulaşıkları sinirle yıkayan birinin asla piyangoda kazanamayacağını söylerdi. Şaka gibi görünebilir ama içinde büyük bir gerçek yatıyor. Çünkü yaptığımız her iş içine koyduğumuz duygularla şekillenir. Eğer ev işleri sırasında olumsuz duygular taşıyorsak yaşadığımız ortam da o titreşimleri yansıtır.
Kim sürekli sinir ve gerginlik içinde bir yerde yaşamak ister ki? Oysa tam tersi şekilde işlerinizi sakinlikle ve minnettarlıkla yaparsanız sadece eviniz değil, aynı zamanda banka hesabınızda olumlu enerjiden faydalanabilir. 6. Kirli bezlerle temizlik yapmak. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Ama yine de birçok insan kirli bezlerle yüzeyleri temizlemeye devam ediyor. Peki bu sadece yüzeylerin daha az temizlenmesine mi neden oluyor? Hayır. Aynı zamanda bilinçaltınıza özensizlik mesajı gönderiyorsunuz. Eviniz kim olduğunuzu yansıtan bir aynadır. Neden ona en iyi şekilde bakmıyoruz? Kendimizi iyi hissetmek için temiz kıyafetler giyiyoruz. Öyleyse evimize de aynı özeni göstermeliyiz. Temiz ve kaliteli temizlik malzemeleri kullanmak sadece fiziksel değil, zihinsel ve finansal anlamda da olumlu etkiler yaratabilir. Burada önemli olan bakış açınızı değiştirmek. Temizliği sadece bir zorunluluk olarak görmek yerine enerjinizi tazeleme ve bolluğu çekme fırsatı olarak değerlendirin. Kulağa fazla spiritüel mi geliyor? O zaman okumaya devam edin çünkü daha öğreneceğiniz çok şey var. 7. Evin gizli köşelerini ihmal etmek. Çoğu insan temizlik yaparken göz önündeki alanlara odaklanır. Ancak uzun raflar, dolap içleri ya da ulaşılması zor köşeler genellikle unutulur. Fakat bu alanlar yalnızca toz değil, aynı zamanda durgun enerji de biriktirir. Yaşam metaforları içinde bu köşeler boşa harcanan fırsatları veya farkına varılmamış yetenekleri temsil eder. Eğer bu alanları temizlemeyi ihmal ederseniz sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da bir yük taşımaya devam edersiniz. Dağınık bir ortamda net düşünmenin zor olduğunu fark etmişsinizdir. Aynı mantık evinizin unutulmuş köşeleri için de geçerlidir. Enerjiyi akışta tutmak hayatınıza finansal bolluk çekmenin temel yollarından biridir. Peki, hiç para temizliği sever sözünü duydunuz mu? Bu popüler ifadede göründüğünden çok daha fazla gerçeklik payı var. Evinizi temiz ve düzenli tutmak, bolluğu davet etmek gibidir. Her sabah iyi haberlere kapınızı açmaya ne dersiniz? Şimdi tam tersini hayal edin. Tozla kaplı köşeler, ihmal edilmiş dolaplar, ağır bir atmosfer. Bu tür bir ortam hem enerjiyi hem de finansal akışı sıkışmış bir hale getirir. Evinizdeki enerjiyi serbest bırakın ve finansal hayatınızdaki gelişmeleri gözlemleyin. 8. Temizliği tek başına yapmak. Temizlik sadece bireysel bir görev olmak zorunda değil. Aksine bu süreci paylaşmak aile bağlarını güçlendirir ve evin enerjisini olumlu bir hale getirir. Birlikte temizlik yapmak evde daha iyi bir enerji akışı oluşturduğu gibi bireyler üzerindeki duygusal yükü de azaltır. Peki bunun finansal durumla nasıl bir ilgisi var?
Araştırmalar gösteriyor ki aile içinde iş bölümü yapan ve birlikte çalışan bireyler ekonomik krizlere karşı daha dayanıklı oluyor. Bu sadece bir teori değil, gerçek bir bilimsel bulgu. Herkes evin düzenine katkıda bulunduğunda enerji daha sağlıklı bir şekilde akar ve enerjinin akışı finansal akışı da doğrudan etkiler. Temizlik, hayatımızdaki enerjiyi belirleyen en önemli faktörlerden biridir. Eğer evinizde negatif enerji birikmesine izin verirseniz, bu zamanla maddi sıkıntılara da dönüşebilir. Ancak bilinçli temizlik alışkanlıkları edinerek hem evinizin hem de hayatınızın enerjisini pozitif yönde değiştirebilirsiniz. Unutmayın, küçük detaylar büyük farklar yaratır. Peki, tüm bu bilgileri göz önünde bulundurduğumuzda temizlik yaparken bilinçli hareket etmenin hayatımıza olan etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Daha önce temizlik sırasında farkında olmadan yaptığınız bir alışkanlığın finansal ya da duygusal hayatınızı etkilediğini düşündüğünüz oldu mu? Eğer bu konu hakkında yeni farkındalıklar kazandıysanız ya da kendi deneyimlerinizi paylaşmak isterseniz yorumlarda bizimle paylaşın. Sizce temizlik ve enerji arasındaki bu ilişki gerçekten var mı? Yoksa sadece bir batıl inanç mı? Fikirlerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz.